Sevgili Ege TV izleyenleri, şehrimizin güzide bir ilçesi olan kilimiyle, festivalleriyle gündemde olan her zaman ve aynı zamanda bu dönemde de pandemi dolayısıyla festivaller yapılamadı ama yine Eşme halkını boş bırakmayan Belediye Başkanımız Hacı Mustafa Çetin 3 Eylül Kurtuluş Etkinlikleri, şenlikleri çerçevesinde bir dizi programlar gerçekleştiriyor ve şenlikler başlayacak inşallah önümüzdeki günlerde ve bununla alakalı geniş bilgileri Sayın Belediye Başkanımızdan alacağız.
Öncelikle Eşme halkına ve Ege TV izleyicilere 26 yıldır sürdürmüş olduğumuz Eşme Kilim Kültür ve Sanat Festivali'ni ekonomik sebeplerin yanında altyapı çalışmalarımız ve 2 yıldır süren pandeminin etkisiyle bir süredir ertelemekteydik. Geçen aylar içerisinde biten altyapı çalışmalarımız ve pandemideki hız kesmesi sebebiyle boş geçmemek üzere vatandaşımızla kaynaşmanın, kilimiyle ünlü olan Eşme'mizin yine halklar arasındaki ilişkilerin kaynaşması için bu yıl 3 Eylül'deki Eşme Kurtuluş Şenlikleri adı altında bir şenlik düzenlemeye karar verdik. Şenliğimizin asıl gayesi altyapı çalışmalarıyla yorulmuş olan halkımızı yolların kazıklığıyla, suların akmamasıyla artık yeni bir Eşme sayfasıyla yeniden bir arada tutmak ve o güzelliği nasıl kilimin renkleriyle birlikte sıkı sıkı dokunuyorsa yine Eşme halkını sıkı sıkıya sarmak uğruna bu şenlikleri düzenledik. Özellikle şenliklerimizde ilk birinci gün Ahmet Şafak'a, ikinci gün İrem Derici ve üçüncü güne Burayla güzel, hoş bir gün geçirmesini temenni ediyoruz. Biz her zaman şunu düstur edindik. Gönülden gönüle bir belediyecilik anlayışıyla yeniden Eşme'nin güzel günlere kazanmasıyla siz konuklarımızla birlikte güzel günler geçirmek uğruna hoş bir gün, hoş bir gece geçirmek istiyoruz. Ve tüm halkımızı bu etkinliklerimizi davet ediyor. Kurtuluş Şenlikleri yine ileride Eşme Kilim Kültür Sanat Festivali ile coşturmak üzere sizlere davetimizi tekrardan iletiyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın diyerek Eşme'mizde görmek istiyoruz. Teşekkür ederim.